Filistin topraklarında yaşanan olaylar birçoklarının ilgisini çekmiyor. Fransa'da gazeteciler öldürüldüğünde haçlılarla kol kola giren bu coğrafyanın uzaktan kumandalı liderleri, yeryüzünün benzeri görülmemiş terör faaliyetlerine sessiz kalabiliyorlar. İlişkileri kesmeye korkuyorlar. Sadece sözde kalan beylik laflarla kitlelerini etkilemekten başka bir şey yaramıyorlar. Onlar için şu anda dakika başı öldürülen masum bebeklerden çok seçimde alacakları oy oranları kıymetli. Ben onları eleştirmiyorum, yanlış anlamayın. Herkes görevini yapıyor. Böyle toplumlara zaten böyle liderler yakışır. Tepelerinde yağmur gibi bomba yağan masumlar çığlıklar içinde "nerede bütün dünya, sağır mı oldunuz?" diye bağırırlarken onlara cevap veremeyen toplumların en büyük sorunu demokrasi prangalarıdır. Kedi için miting yaptıran, soykırımları ise görmezden gelen demokratik prangalar. Biliyorum birçoğunuz Filistin ağıtları duymaktan bıktınız. Yavrusunun cesedi başında ağıt yakan bir anne videosu denk geldiğinde yüreğim kaldırmıyor diye kaydırıp sonraki komedi videosuna gülümseyecek kadar kalpsiz olduk, farkındayız. Ben bu kalpsizliğimizi Rabbime şikayet ediyorum. 3-5 markayı boykot edince görevimizi de yapmış olmanın huzuruyla başımızı yastıklarımıza rahat koyuyoruz. Yetki verdiğimiz yöneticiler silah sevkiyatıyla katillere can damarı olurken kahve markasının borsa değerlerini biraz düşürmenin verdiği hazla yaşıyoruz. Yahudinin çıkardığı kartı değil de onun kurduğu faiz sistemine yerli etiketle katılalım propagandası yapıldı değil mi bu memlekette uzun süre? Faizi külliyen bırakmaya kimsenin cesareti yok mu? Bu kadar radikal olmayalım mı? Peki, biz kimi kandırıyoruz? Ya da ben kime ne anlatıyorum?